İstenen derişimde çözelti hazırlamak için aşağıdaki belirtilen adımların izlenmesi gerekiyor. Buna göre altı gram sodyum hidroksit balon jöle içerisine iki yüz mililitre saf suda çözünüyor. Çözelti hacmi saf su ile altı yüz mililitreye tamamlanarak sodyum hidroksit çözeltisi hazırlanıyor. Buna göre çözeltimiz kaç molardır? Çözünen maddemizin mol sayısını bulmak için M bölü M A yaptığımızda altı bölü kırk. kırka bölmemizin nedeni sodyum hidroksit bileşiğinin bir molünün ağırlığı yirmi üç, oksijen on altı, hidrojen birden kırk gram bölü mol gelir. Buradan karşımıza üç bölü yirmi sıfır virgül on beş mol geldi. Molarite eşittir M bölü V formülüne göre sıfır virgül on beş mol maddemiz sıfır virgül altı litrelik bir çözelti hazırlandığı için bir buçuk bölü altıdan sıfır virgül yirmi beş molara karşılık gelmektedir. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olur.
K muslukları açılarak birdeki bütün çözelti üç kabına, ikideki bütün çözelti dört kabına boşaltılıyor. Daha sonra L musluğu açılarak bu çözeltilerin homojen karışması sağlanıyor. Sabit sıcaklıkta gerçekleşen bu işlemler sonrasında oluşan karışımda N O üç eksi yani nitrat iyonları derişimi kaç molardır? Şimdi arkadaşlar molaritenin formülü için bizim elimizdeki nitratın mol sayısını, toplam mol sayısını toplam hacme bölmemiz gerekiyor. Bu yüzden dört kaptan gelen nitrat mol sayısını öncelikle hesaplamamız gerekiyor. Bunun için de her bir kaptaki molarite ile hacmi çarptığımız zaman mol sayısını buluruz. Çözeltiye verdiği nitrat iyonu için bir de nitratın tesir değerliği ile çarpmamız gerekiyor. Bu üç değeri birbirleriyle çarptığımız zaman her bir kabın içerisindeki nitratın mol sayısını bulmuş oluruz. Şimdi bakın burası bir litre, bir molar, tesir değerliğimiz de bir. Hepsini çarptığım zaman buradan bir mol nitrat iyonu gelmiş oluyor. Ee, ikinci kaba baktığımız zaman bir litre, iki molar ve tesir değerliği iki. Bunları çarptığımız zaman buradan da dört mol nitrat iyonu geliyor. sıfır virgül beş molar, bir litre, tesir değerliğimiz iki. bir çarpı sıfır virgül beş çarpı iki, buradan da bir mol nitrat iyonu gelmiş oluyor. Bakın her kaptaki mol sayısını hesaplıyorum. Yine burası sıfır virgül beş molar, tesir değerliği üç ve bir litre. Bunları çarptığım zaman da bu kaptan bir buçuk mol nitrat iyonu gelmiş oluyor.
Şimdi arkadaşlar en sondaki mol sayısına bakıyoruz bakın. Birinci kapta bir mol, üçüncü kapta bir mol, ikinci kapta dört mol ve dördüncü kapta bir buçuk mol. Yani dört, beş, altı, yedi buçuk mol elimizde nitrat iyonu vardır. Bize molariteyi sorduğu için mol sayısını toplam hacme böleceğiz. bir litre bu kap, yine bir litre üçüncü kabımız, bir litre ikinci kabımız ve bir litre dördüncü kabımız. Hepsini topladığım zaman dört litrelik bir çözelti elde etmiş oluyorum. Şimdi arkadaşlar yedi buçuk bölü dört, yedi buçuğu da on beş bölü iki olarak yazabiliriz. on beş bölü iki olarak yazdığımızda da düzenlediğimizde burası on beş bölü sekiz molar olarak gelmiş oluyor. Demek ki son durumda elimizdeki nitratın molaritesi on beş bölü sekiz, yani cevabımız B seçeneği gelir.